Son yıllarda komedyen denildiğinde akla ilk gelen isimlerden biri o. Kendisini yaygın bir üne kavuşturan Güldür Güldür'den bu yana çok yol kat etti. Daha şehir tiyatrolarındaki oyunlarında rol aldığı ilk yıllarda bile adından söz ettiriyordu. Meslektaşları tarafından öve öve bitirilemezdi. Sonra Güldür Güldür'le şöhreti Türkiye'nin her yerine yayıldı. İzleyici de onu bağrına basmakta hiç gecikmedi. Ama Çağlar Çorumlu başarıyı bulduğu yerde takılıp kalmaktan ve kendini tekrar etmektense sürekli farklı arayışlara girmeyi tercih etti. Kendi kurduğu tiyatroda Türkiye'de hiç oynanmamış oyunları sahnelemeye başladı. Sadece komedi yapımlarında değil, dramda da oyunculuk yeteneğiyle bizi kendisine hayran bıraktı. Ekranın ve beyaz perdenin önemli isimlerinden oldu. Çağlar Çorumlu 4 Aralık 1977'de Merzifon'da doğdu. Eğitimci bir aileden geliyordu. Anne ve babası öğretmendi. Ortaokulda oyuncu olacağım dediğinde neredeyse yılda bir kez tiyatro oyunu sergilenen Merzifon'da yaşıyordu. Ailesi gelen oyunlara bilet alıyordu onun için. Hep tiyatro kollarına katılan çocuktu. Bir öğretmenine oyuncu olmak istediğini söylemişti. Tüm eğitim hayatı boyunca ya okulların tiyatro kulüplerinde ya da kendi oluşturdukları amatör gruplarda hep tiyatro yapmaya çalıştı. 1994 yılında Merzifon Lisesi'nden mezun oldu. Daha sonra Eskişehir'e yerleşti. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde Turizm ve Otelcilik bölümünde okudu. Ama bu sürede de yarı amatör, yarı profesyonel olarak oyunculuk yapmaya devam etti. Okuduğu üniversitenin tiyatro kulübüne de katıldı. Oyunculuk konusunda bu kulübün yönetmeni olan Tolga Evren'in desteğini aldı. Mezun olunca 23 yaşında oyuncu olma hayaliyle İstanbul'a adım attı. Oyunculuk hep hayalini kurduğu ve hayatı boyunca bunun için çalıştığı bir meslek oldu. Bu mesleğe başlarken bir bodrum katında birkaç aç oyuncu olarak yaşamayı göze almıştı. Cumhuriyet'e verdiği röportajda şöyle diyordu: Maltepe'den Kadıköy'e giderken gördüğüm Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde eğitim almak için şansımı denemeye karar verdim. Çok çalıştım. Herkes bir oyun hazırlarken ben sabaha kadar oturup 3 oyun hazırladım. Benim A, B, C, D planlarım hep oyunculuk üzerineydi. B planı diyemeyiz ama oyunculuk yapmasaydım yine oyunculuk yapabilme hayallerimi gerçekleştirebilmek için turizm sektöründe olabilirdim. Heves ettiğim şeylere gelirsek, müzisyen olmayı, bir enstrümanı çok iyi çalmayı çok isterdim ya da dansçı olmayı çok dilerdim. Fakat genel anlamda oyuncu olunca aslında bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Müzikallerde şarkı söyleyip dans edebiliyorsunuz ya da çeşitli performans projelerinde bunları yapabiliyorsunuz.
2000 yılında tiyatro hayatını şekillendirebilmek için İstanbul'a yerleşmişti. Hayallerine kavuşmasına çok az kalmıştı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde tiyatro eğitimi aldı. 2001 yılında mezun oldu. Mezun olduktan sonra hemen televizyon ve tiyatro sektöründe kendine yer buldu. Profesyonel olarak çalıştığı ilk tiyatro olan Kabare Taksim'e katıldı. Ardından Kabare Taksim ekibinin yaptığı bir dizi olan 7 Numara dizisinde Yusuf Güdük karakterini canlandırdı. Kabare Taksim'den sonra Komedi Kılçık adlı grupta kabare oyunculuğu yapmaya devam etti. 2007 yılında İstanbul Efendisi adlı oyunla İstanbul Şehir Tiyatroları'na katıldı. 2013 yılında 6 yıl oyuncu olarak çalıştığı bu kurumdan istifa etti. Aynı yıl kendi tiyatrosu Tiyatro Ops'u kurdu. Bu ayrılığı Cumhuriyet'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Şehir tiyatrolarında 2008-2013 yılları arasında 6 sezon çok güzel oyunlarda çok güzel ekiplerle çalışma fırsatı buldum. İstanbul Efendisi, Şark Dişçisi, Tarla Kuşuydu Juliet, Marat Sade oyunları yanında Karagöz Geri Döndü adlı çocuk oyununda oynadım. Bir oyuncu olarak çok heyecan duyduğum, mutluluk verici anlar yaşadım. Şehir tiyatrolarında yevmiyeli çalışıyordum. Kadroya girebilmem için konservatuarlı olma şartı aranıyordu. Bu sebeple ileri oyunculuk yüksek lisansı yaparsam kadro verebileceklerini söylediler. Bahçeşehir Üniversitesi'nde ileri oyunculuk yüksek lisansı yaptım ama yine de kadro ile ilgili bir gelişme olmadı. Çocuk oyunuyla beraber haftada 9, ayda 30'un üzerinde temsilde rol alıyordum. Artık maddi ve manevi zorlanmaya başlamıştım. Kimseyi mağdur etmemek için de makul bir süre önce ayrılacağımı ilgili kişilere bildirmiştim. Kendi tiyatromu kurma düşüncesiyle şehir tiyatrolarından ayrıldım. 2014 yılında tiyatro oyun ve performans sahnesi Tiyatro Ops'u kurdum. İlk oyununu 18 Ocak 2014'te sahneledi. 2013'te Cem Yılmaz'la beraber İş Bankası reklamında oynamıştı. Tiyatro oyunculuğunun yanı sıra 2000 yılından bu yana pek çok dizide ve sinema filminde çıktı karşımıza. Ayrıca animasyon ve reklam dublaj çalışması da yaptı. Ruhsar, Gece Yürüyüşü, Ters Köşe, Ah Polis Olsam, Hayat Türküsü, Ezogelin, Üvey Aile, Avrupa Yakası, Haneler, Teyzanne, Geniş Aile, İbret-i Alem gibi yapımlarda rol aldı. Ama tüm Türkiye tarafından tanınmasını sağlayan Güldür Güldür adlı yapım oldu. Sonrasında Cesur Hemşire, Aldırma Gönül, Jet Sosyete, Babam Çok Değişti, Ayak İşleri, Erşan Kuneri, 8. Aile gibi yapımlarla kamera önü çalışmalarına devam etti. Tiyatrodan da hiç kopmadı. 2012 yılında 16. Yapı Kredi Afife Jale Tiyatro Ödülleri'nde Şark Dişçisi adlı oyunda Taparnigos rolüyle yılın en başarılı müzikal komedi erkek oyuncusu ödülüne layık görüldü.
Çağlar Çorumlu 2012 yılında Gaye Çorumlu ile evlendi. Ali Emre adında bir oğulları oldu. Sunuculuğunu Tülay Demiroktay'ın üstlendiği Set Extra programının konuğu olduğunda "Sürprizleri seviyorum, eşime sahneden evlenme teklif ettim" demişti. 2017'de Amasya'nın Merzifon ilçesinde yaşayan babası geçirdiği kalp krizi sonucu vefat etti. Oldukça üzgün olan Çağlar Çorumlu cenazede ailesi adına gelen taziyeleri kabul etti. Daha önce Cem Yılmaz'ın senaryosunu yazıp yönettiği Arif ve 216 filminde Zeki Müren'i canlandıran oyuncu Çağlar Çorumlu, 2021'de reklam için kamera karşısına geçti. Sanat güneşi Zeki Müren'i reklam filminde canlandırdı. Kredi kartı reklamı sonrası sosyal medyanın gündeminde işte bu reklam vardı. Kimi kullanıcılar sanat güneşi Zeki Müren'e saygısızlık yapıldığı yorumuyla eleştiriyordu, kimi kullanıcılarsa reklamı başarılı bulduğunu söylüyordu. Sanat güneşi Zeki Müren bir dönem komedyenlerin kendisini taklit etmesi üzerine "Neden rahatsız olayım? Taklidi yapılan insan var olan insandır, aktüel insandır. Ayrıca naçizane arz edeyim, benim de taklit yeteneğim vardır biraz" açıklamasını yapmıştı. Bu reklamın ardından Sanat Güneşi'nin yeğeni Sevtuğ Olgaç, "Bu olayda tenkit edilecek ve önemli itiraz edilecek bir yön görmedim. İzlediğimde anılarım canlanınca reklama daha sempatik gözle bakmaya başladım" dedi. DHA'ya konuşan Olgaç, "Çağlar önemli bir aktör. Onun da bunu hazırlanarak yaptığını, izlenimlerini günlerce izleyerek bu prodüksiyonu gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Tebrik ederim. Güzel oyunculuk yapmış." Zeki Müren'in hayatında öneme sahip iki ifadesi vardı. Meyve veren ağaç taşlanır derdi. Zeki Müren ölümünden 25 yıl sonra bile meyve veren bir insan ki onunla ilgili yorumlar yapılıyor. Taklitler aslını yaşatır derdi. Kendisiyle ilgili her türlü yorumu taklidi yapan insanlara gülümseyerek bakmıştır. Hiçbirine cevap vermemiştir demişti. Çağlar Çorumlu ise bu taklit hakkında şöyle demişti. Zeki Müren'i ilk Güldür Güldür'de canlandırdım. Türk filmi klişesi yapmıştık. Orada da Zeki Müren metinleri yazmıştı arkadaşlar. Ben yapınca hoş bulundu. Ben de çok keyif aldım. Biz de Çağlar Çorumlu'ya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.